أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بِسْمِ اللهِ الرَّحْمٰنِ الرَّحِيمِ. فَاعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ. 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 لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ.
La ilahe illallah, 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 La ilahe illallah.
Ve halikin nase bi hulukin hasen. İnsanlarla güzel ahlakla geçinin. Hadis-i şerifin sonu bu. İnsanlarla güzel ahlaklı olarak geçinin. Yani onlara güzel, sevilen tabiatla muamele edin. Yumuşak davranın. Güzel geçinin, arkadaşlık edin, düşmanlık etmeyin. İyiliği emredin, kötü bir işini görürseniz onu durdurun, yardımcı olun. Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, müminin mizanında güzel ahlaktan daha ağır bir şey olmaz. Sabahlara kadar namaz kılsan, oruç tutsan, en sıcak günlerde ahlakın güzel değilse Allah katında hiçbir işe yaramayacak. Çünkü diyor ki büyüklerden bir zat, ahlakı güzel, kötü huylu, kötü alışkanlıkları olan ama ahlakı güzel bir dostum olması, ahlakı kötü ama ibadet ehli olan dostumdan daha yakındır bana. Güzel ahlaktan daha güzel bir şey yok. Birbirimizle iyi geçinmek zorundayız ama ortak değerler niteliğinde geçinmek zorundayız. Benim malıma, benim ırzıma, benim ahlakıma, benim namusuma, kişiliğime, karakterime dil uzatıyorsan, edepsizlik yapıyorsan seninle güzel geçinmemiz zor. Çünkü sen kendin geçimsiz bir adamsın. Ama birbirimizle dost olmamız gerekiyorsa karşındakine saygı duymak zorundasın. Neyle birbirimize üstünlük taslayalım? Neyimizle birbirimizden üstün sayılalım? Hiçbir şeyimizle. Çünkü yeryüzünde yaşadığımız süre müddetince elimizdeki hiçbir şey bizim değil. Hiçbir şey. Mal da bizim değil, güzellik de bizim değil, ilim de bizim değil, hiçbir şey bizim değil. Yani birbirimizden üstün değiliz.
O yüzden kibirlenmenin, birbirimize kötü davranmanın bir anlamı yok. Sizin en hayırlınız göründüğünde karşısındakini sevindirendir diyor Resulullah Aleyhisselam. Yah be ya falanca abi geliyor bak ne güzel ya. Ama tam tersini düşün. Senin en kötün demek ki bizim en kötümüz göründüğünde yolunu değiştirilendir. Aman ya falanca hacı geliyor şimdi değiştireyim. Sen burada namaza duruyorsan kaçıyor adam öbür tarafa gidiyor. Ahlakın bozuk. O zaman kendini bir düzelt. Ne kıldığın namaz seni kurtarır, ne tuttuğun oruç, ne yaptığın hayır. Birbirine iyilik yaptıysan onu başa kakmayacaksın. Adam hediye veriyor, bir ay sonra kızıyor, hediyeyi geri istiyor. Şimdi bu güzel ahlak mı? Ahlaksızlığın dibi. Onun dedikodusunu yapıyor, onun hakkında kötü konuşuyor, ondan sonra cenazene 3 kişi bile gelmiyor. Gelenler de mecburiyetten. Resulullah Aleyhisselam'ın en büyük sünneti sakal değil, sarık değil. Evet, bunlar ikisi çok büyük sünnet. Ama Resulullah Aleyhisselam'ın en büyük sünneti güzel ahlaklı olmak. İsterse sakalın 2 karış olsun, sarığın 15 metre olsun, ahlakın güzel değilse Allah katında yok bir kıymeti. İşte cennete girmek istiyor isek güzel ahlaklı olacağız. Kur'an'da tek bir ayet yok. Çok namaz kılanlar cennete girecek, çok oruç tutanlar cennete girecek, çok sadaka verenler cennete önce girecek. Öncelikle alakalı hiçbir ibadet yok. Cennete önce güzel ahlaklılar gelecek. Resulullah Aleyhisselam'a niye geldin diye soruyorlar. Yani niye peygamber gönderildin? Demiyor ki namazı öğretmek için. Demiyor ki orucu öğretmek için. Diyor ki ben güzel ahlakı tamamlamak için geldim. Güzel ahlakı tamamlamak için geldim. Hazreti Ayşe annemize soruyorlar. Ya annemiz, ey annemiz, Resulullah'ın ahlakı neydi? Bize biraz öğretir misin? Hazreti Ayşe'nin cevabı çok açık. Annemiz çok net söylüyor. Neyi soruyorsunuz siz bana diyor. Siz Kur'an okumuyor musunuz? Peygamberin ahlakı Kur'an'dı. İşte biz birbirimizle kardeş gibi sürtüşmeden, kavga etmeden geçinmekle mükellefiz.